Emrullah Efendi'nin oğlu yine müderris olan Mehmet Efendi'nin mezarının başındayız. Şimdi Mehmet Efendi'nin yazdığı mezar taşındaki kitabeden hangi tarike mensup olduğu belli olmamakta. Ancak şu başındaki tarikat kavuğu dediğimiz başındaki kavuğa baktığımız zaman Bektaşilerde görülen 12 dilimli tarikat kavuğu var. Ancak bu sadece Bektaşilerde değil. Çünkü Emrullah Efendi'nin ve oğlu Mehmet Efendi'nin Sünni olduğunu bildiğimiz için bu bir Bektaşi değil. Ancak Kadiri, Sadi ve Halveti dergahlarında da şeyhlerinde de görülen bir tarikat külahıdır bu. Onun için buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu çok önemli. Bölgede benim bu kadar gezdiğim mezar taşlarında ilk defa bunun bulunduğu bir mezar taşına rastlıyorum. Bu önemli bir simgedir. Bu tarikat kavukları o metfun olan kişinin hangi tarike mensup olduğunu da göstermesi bakımından çok önemlidir. Oğlu Hüseyin Efendi ve diğer oğlu Ali Efendi'nin mezarlarını mezar taşında olmadığı için biz burada bulamadık. Burada sadece Emrullah Efendi Hazretleri ve Mehmet Efendi Hazretleri var. Emrullah Efendi'nin birçok kerameti anlatılır. Halk Mehmet Efendi'yi çok fazla bilmez köydekiler. Ama Emrullah Efendi'nin menkıbeleri çok fazla anlatılır. Emrullah Efendi 1770 yılında doğduğunu söylemiştik sizlere. Emrullah Efendi'ye
Eğer sen Urku'ya sor ara.
Bozkır, Karadere'den Şeyh Yunus Efendi'nin kızını Emrullah Efendi'ye vermiş Meryem Hanım'ı ve böylelikle bölgedeki tarikat mensupları birbirleriyle bir akrabalık ihdas etmişler. Aynı zamanda Emrullah Efendi Bozkır'a talebeleriyle giderken <coughs> bulundukları yerde su bulamamışlar. Abdest almak için yer ararlarken Emrullah Efendi'ye durumu izah etmişler. Emrullah Efendi bastonuna dayanıp ya Allah deyip kalkmaya çalıştığı sırada bastonun değdiği yerden bir pınar, bir suyu çıktığını söylerler. Daha sonra o pınar bir kuyuya çevrilmiş. Hala Emrullah Efendi suyu olarak bölgede bilinmektedir. Daha birçok kerametleri anlatılmaktadır. Ancak her yerde gördüğümüz gibi bu mezarlar da sahipsizdir. Korumaya altına